Merhabalar, ben BeyazYakaGiyer. Bildiğiniz gibi Twitter'da sizlere sektör, şirket araştırmaları yaparak paylaşımlar sağlıyorum. Bugün YouTube kanalımın ikinci videosu olan akrilik sektörü ve Aksa firması üzerine bir sunum gerçekleştireceğim. Umarım sunumumdan keyif alırsınız. Ben sunumu hazırlarken geniş detayları sizlere vermek için büyük bir çaba sarf ettim. Eğer eksik kaldığım noktalar olmuşsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Diğer arkadaşlarımız da bu şekilde faydalanabilir. İsterseniz başlayalım. Akrilik nedir? Akrilik elyaf olarak bilinen yapay elyaflar arasında yüne en çok benzeyen elyaf türüdür. Uluslararası Standartlar Organizasyonu ve BISPA tanımlarına göre kimyasal yapısının en az yüzde seksen beş oranında akrilonitril içeren elyaflara akrilik elyaf adı verilir arkadaşlar. Akrilik elyaf önceleri sert ve kırılgan, boyanması zor olan bir maddeydi. Fakat bunu bir monomer ilavesiyle bazı tekstilde kullanıma uygun hale getirilebilecek şekilde kimyasal işlemler uygulandı ve akrilik elyaf oluştu. Akrilik elyaf yaş çekim ve kuru çekim yapılarak, hatta bu iki yöntemden biri seçilerek e, pigmentleri boyanıyor ve bazik boyalarla jel halinde renklendirilebiliyor. Bu da akrilik elyafın günümüzde kullanım alanlarının genişlemesine ve tercih edilmesine yol açıyor. Akrilik elyaf nerede kullanılır? Akrilik elyaf için dört tane ana sektör sayabiliriz arkadaşlar. Bunlar giyim, ev tekstili, dış mekan kullanımı ve endüstriyel kullanım alanlarıdır. Birinci sektör olan giyimi aslında hepimizin çok yakından bildiği, örneğin futbolcu formalarını çok sık olarak gördüğümüz yapısı, süeterler, çoraplar, peluşlar, yuvarlak örgüler ve çocuk giyiminin başlıca ana malzemeleridir. Ev, ev tekstilinde de son yıllarda çok fazla gelişim gösterdi. Halı, battaniye, kilim, döşemelik, kadife kumaşlar ise yine akrilik elyaftan yapılan malzemelerdir. Dış mekan kullanımında tercih edilmesinin başlıca nedeni bu ürünün suyla beraber etkileşiminde doğrudan zarar görmemesi ve suya karşı diğer kumaşlara göre bir nebze daha başarılı olmasıdır. Bu da aslında onun tekne örüntülerinde, brandada, dış mekan mobilyalarında kullanılmasını sağlamıştır. Yine buna ek olarak araba tavanlarında da akrilik elyafı görebilmek mümkündür. Endüstriyel kullanım alanlarında ise toz filtresi, inşaat yapımında güçlendirici dolgu malzemesi ve araba aküleri olarak yine akrilik elyafla karşılaşmanız mümkündür.
Akrilik elyaf pazarı aslında dört ana segmentte inceleniyor arkadaşlar. Biz bugün bu segmentlerin her birini tek tek incelemeyeceğiz. Ancak bunu vermekte fayda var. Yani bir firmayı akrilik elyaf pazarında nerede olduğunu belirlemek için dört ana etmen kullanılıyor. Bu o pazarın formu, harmanlaması, uygulaması ve coğrafyası olarak nitelendiriliyor. Akrilik elyaf pazar büyüme beklentisi nedir? iki bin yirmide Covid on dokuzdan çok fazla olumsuz etkilenen bir sektör akrilik elyaf. Çünkü insanların evlerde kalması, alışverişten uzak durması gibi nedenlerle, üretimin de yavaşlaması nedenlerle akrilik elyafın satışı ve son kullanıcı ürünlerinin satışı azalmış oldu. Buna rağmen iki bin yirmide yaklaşık bir nokta iki milyon kiloton akrilik elyaf satıldığı düşünülüyor. Pazarın iki bin yirmi birden iki bin yirmi altı yılına kadar da yıllık yüzde bir bir bileşik getiri ile büyümesi tahmin ediliyor. Akrilik sektörü peki neden büyüsün? Aslında bu önemli bir soru. Orta vadede incelenen pazarın büyümesini sağlayan ana faktör hazır giyim kullanımına gelen yüksek talep. Akrilik kumaşlar yüksek performans ve lüks hissi ile biliniyor arkadaşlar. Çok düşük özgül ağırlıkları olması nedeniyle de çok hafifler ve bu onları tercih edilebilir hale getiriyor. Aslında daha önce bir önceki YouTube videomda da belirttiğim üzere elektrikli araçlar hafif olması gereken bir sektör ve hafif olma ihtiyacı olan her endüstriye, sektöre e, akrilik elyaf bir şekilde nüfuz edeceğini düşünüyorum. Buna ek olarak rahatlıkla giyilebiliyorlar. Bu lifler ısı tutma şekli, ısı tutma, şekil tutma ve çabuk kuruma özellikleri nedeniyle yünün yerine yaygın olarak kullanılmakta. Nispeten daha az olan sentetik pamuk üretiminde de kullanılan bir e, malzemedir. Akrilik sektör neden büyümesin? Bu noktada şöyle bir durum devreye giriyor. Polyester gibi ikame maddelerin mevcudiyeti ve akrilik elyaf üretimine ilişkin dünya çapında bazı düzenlemeler geliyor. Bu regülasyonlarda işte malzemenin insan sağlığına ve çevreye zararlı olabileceği gerekçesiyle bazı kısıtlamalara tabi tutuluyor. Akriliğin de bu pazar büyümesini de kısıtlanmaya ve engellenme ihtimalinin olması onun büyümemesi için bazı sebepler arasında yer alıyor. Akrilik sektör oyuncuları kim? Hepimizin tahmin edebileceği üzere buradaki en büyük sektör oyuncusu Çin. Küresel akrilik elyaf üretiminin yüzde otuzdan fazlasını oluşturmakta kendisi. Başta Asya ülkeleri olmak üzere Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya olmak üzere iç dış pazardan gelen talepler nedeniyle Çin'deki tekstil endüstrisi yıllar içerisinde genişlemiştir. Hatta ilerleyen yansılarda da vereceğiz bunu. Burada da söylenmesi uygun olacaktır. Çin'in ülke ekonomisindeki yüzde yedisi tekstil endüstrisi sayesinde ilerlemektedir.
İran, Hindistan, Vietnam, Pakistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Çin'in akrilik elyaf ihraç ettiği en büyük pazarlar arasında yer almaktadır. Ayrıca Japonya, Almanya, Tayland, Güney Kore ve ülkemiz Türkiye gibi ülkelerin de akrilik elyaf ithal ettiği bilinmektedir. Çin dünyanın en büyük tekstilini üreten ve ihraç eden ülkesi. Son yirmi yılda hızlı büyümesiyle Çin tekstil endüstrisi ülke ekonomisinin temel direklerinden biri haline geldi. Ve Çin'in gayri safi milli hasılasında yüzde yedilik bir katkıya sahip oldu. Çin dünyanın en büyük tekstil ve hazır giyim ihracatçısı. Ancak burada hepinizin de bildiği gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticaret savaşı ile bu akrilik elyaf sektörü Çin'de olumsuz etkilenmeye başladı. Ve Amerika Birleşik Devletleri Ocak iki bin yirmide Çin'e yüzde on beşten yüzde yedi buçukluk bir kotaya indirmiş oldu. Böylelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin sağlayacağı tekstil sektöründeki yüzde yedi buçukluk pay diğer ülkelere dağıldı. Covid on dokuz salgını sonrasında ülkenin Çin'den ithalatı azaltmak için daha ciddi adımlar atması bekleniyor ayrıca Amerika'nın. Tam olarak bu noktada ise Aksa'nın sektörde yerini sahiplenmesi için ciddi bir fırsat doğuyor. İlerleyen yansılarda Aksa hakkında bilgi veriyor olacağım. Aksa akrilik sektöründe dünyadaki en büyük oyunculardan biri durumunda. Pandemi dönemiyle ne değişti? Akrilik elyafların önemli bir bileşeni olan akrilonitril pandemi sırasında dünya genelinde fiyatların artmasıyla birlikte kar oranlarının düşmesi, üreticilerin üretim tesislerini tamamen kapatmasına, ki bu şirket Almanya'daki büyük firma Darlon oluyor, işletme oranlarında düşmesine neden oldu. Çin dünyanın en büyük tekstil ve hazır giyim ihracatçısı olmasına karşın yine de tek kaynak olmasının riski olduğu pandemiyle beraber tüm ülkelerce fark edildi. Dünyadaki dokuz büyük akrilik şirketi arkadaşlar, işte bunlar Aksa, Darlon, işte benzer firmalar, bazılarının adlarını okumakta zorlandığım Asya firmalarından oluşuyor. Ve gördüğünüz gibi aslında e, kıtalar arasında yayılmış durumdalar. Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da, Avrupa'da, Asya'da bulunuyor. Avrupa bu sektörün sadece yüzde on dört nokta dokuzunu oluşturabiliyor. Rakipleri, yani Aksa'nın rakiplerini tanıyalım arkadaşlar. Bir Aditya Birla Grup şirketi olan Tai'nin akrilik firması dünyanın en kaliteli beş akrilik elyaf üreticisi arasında yer almakta. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulan T A F firması üst düzey uygulamalar için teknik elyaflar da dahil olmak üzere otuzdan fazla farklı tipte özel elyaf üretmekte. Başlangıçta on dört bin ton kurulu kapasitesi olan şirket istikrarlı ve büyümeyle beraber bin dokuz yüz seksen yedi yılından bu yana yüz sekiz bin tona ulaşmış durumda. Almanya'daki Darlon firması ise dünya çapında tanınmış bir akrilik elyaf üreticisi. Hizmet ve tedarikte yenilik, tutarlı ürün optimizasyonu ve güvenilirlik artan rekabete rağmen Darlon'u akrilik elyaf pazar lideri yapmıştır. Toplamda yüz seksen sekiz bin ton yıllık kapasite üretimine sahiptir. Fakat geçtiğimiz yıllarda kendisi Konkordato ilan etmiştir. Önümüzdeki sezon içerisinde tekrar üretim yapıp yapmayacağı konusunda bazı soru işaretleri hala bulunmakta. Yine İtalya, İspanya ve Çin'de akrilik elyaf üretimiyle faaliyet gösteren Montofiber firması kapasitesi yıllık iki yüz elli bin ton civarında ve dünyaca kabul görmüş bir firmadır. Buna ek olarak Jilin Kimyasal Elyaf Refco Group Limited şirketi bulunuyor. Bu şirket Çin'de bulunmakta ve yaklaşık on bin çalışanı olduğu düşünülüyor. altı milyar sekiz yüz milyon yuan toplam varlığı ile iki yüz hektarlık bir alana hakim ve çok büyük bir yapıya sahip. Ve Tayirlan firması bin dokuz yüz altmış yedi yılında akrilik elyaf üretimine başlıyor. Şu anda yetmiş beş bin ton yıllık üretim kapasitesine sahiptir. Aksa bizim güzide firmamız. Bugün beş kıtada elliden fazla ülkede üç yüze yakın müşterisi bulunan bir dünya devi. bin iki yüzden fazla çalışanı olan Aksa beş yüz iki bin metrekarelik bir alana sahip. üç yüz otuz bin ton yıllık kapasitesiyle de dünyadaki en büyük, Türkiye'deki tek akrilik elyaf üreticisi. Aksa pandemiden neden güçlü çıktı? Yani bildiğiniz gibi göstergeleriyle, şu an fiyatlanmasıyla Aksa'nın pandemiden güçlü çıktığını hepimiz fark etmişizdir. Bunun başlıca nedeni, akrilik normalde çok katma değeri üreten bir ürün değil. Diğer üreticiler daha yüksek maliyetler ile daha çok daha düşük kar marjı ile çalışmak zorunda kalıyorlar. Aksa ise yılların deneyimi, tecrübesi, entegre tesis oluşu ile çok daha düşük maliyet ile üretim yapabiliyor. Bu sayede de daha karlı bir şekilde daha rahat satış yapabilme imkanına sahip. Bu da Aksa'yı güçlü kılıyor. Aksa için bazı detaylar vereceğim. iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısında navlun fiyatları artıyor arkadaşlar. Navlun fiyatlarının artmasıyla da Ekim ayı sonu itibariyle Avrupalı rakiplerin üretimi duruyor. Yani bunu zaten bahsettik önceki yansılarda. Aksa'nın yakın pazarlarında olan talebin büyük ağırlığı elde etmesine yol açıyor. Bu da Aksa'nın Avrupa tarafında tanınırlığını arttırarak pazar liderliğine doğru ilerlemesine neden oluyor. iki bin yirmi iki yılı içinde beklentiler olumlu yönde olduğu belirtiliyor faaliyet raporunda. Bunun için başlıca sebepleri de Avrupa'da akrilik elyaf arzının düşmesi, uzak doğulu rakiplerin navlun problemleri, Türkiye tekstil ihracatında devam eden olumlu hava ve yakın pazarda da Covid sonrası normalleşme çabaları bize iki bin yirmi iki yılı için olumlu beklentiler olmasının başlıca nedenleri olarak yer alıyor. Türkiye'nin altyapı, makine parkuru ve coğrafi avantajlarının yanı sıra fiyatlama avantajı ile iki bin yirmi iki yılı için triko sektörünün ihracat kaynaklı canlılığını sürdürmesi de yine beklentiler arasında.
Kritik ham madde lojistiğinin büyük ölçüde rahatlatmak amacıyla beş milyon Amerikan doları karşılığında kimyasal depolama tank kapasitesinde yaklaşık yüzde altmış beş oranında arttırıyor Aksa. Bu da olası durumlarda sektörde ham maddenin gelmeme ihtimaline karşı bir depolama ile beraber bu sorunu biraz daha süre kazanma avantajını yaratacak şekilde kendileri bir yatırım düşünmüş. Bence bu başarılı bir adım. Bunu e, konunun dışına çıkıyor olacağız ama geçtiğimiz günlerde bir kimya firması olan Alkim'de ham maddenin Ukrayna'dan geldiğini ve Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle ürünlerin temininin zorlaştığını, alternatiflerin arandığı yönünde bir kap haberiyle görmüştük. Bu gibi durumların önüne geçmek amacıyla depolama tank kapasitesinin büyütülmesi bence olumlu haberler arasında yer almalı. Aksa yine enerji verimliliğine çok fazla yatırım yapan firmalardan biri. iki bin yirmi bir yılında yirmi beş milyon watt Skoda marka buhar türbinini otuz beş milyon watt yeni türbinle değiştirme kararı alıyor. on iki buçuk milyon dolarlık proje ile aynı miktar yakıtla yüzde kırktan daha fazla elektrik elde edecekler. Bu da aslında maliyetlerini düşürmesi açısından olumlu gözüküyor ve ben yine yerinde bir yatırım olduğunu değerlendiriyorum. Satışların yüzde doksanı ihracattan elde ediliyor Aksa'da ve Aksa'nın karbon elyaf üreten firması Dovaksa iki bin yirmi bir yılında ihracat zincirinde dünyanın en büyük rüzgar enerjisi kurulu gücüne sahip ülkelerden biri olan Hindistan'a açılmayı planlıyor. Bu şekilde aslında satışlarında ciddi bir şekilde artış görmeyi hedefliyorlar. Bu da verilmesi gereken olumlu haberlerden biri olarak değerlendiriyorum. iki bin yirmi bir yılı yüzde otuzluk büyüme ile kapatan Dovaksa bu yıl içerisinde istihdam rakamlarında da büyümüş, iş gücüne iki yüzden fazla yeni çalışan eklemiştir. Bu da aslında Aksa firmasının karbon elyaf konusunda da büyüme beklentisini ve yönünü oraya doğru çevirdiğinin olumlu bir göstergesi. Yine faaliyet raporunda hedef ve gerçekleştirmelerini vermiş Aksa. Burada hedeflerini ve gerçekleşmelerin hepsini olumlu bir şekilde sağlamış. Bu da aslında Aksa'nın performansının ve beklentilerinin gayet tutarlı olduğunu gösteriyor. Enerji verimliliği Aksa'nın en çok yatırım yaptığı konularının da başında geliyor. Bunu da aslında zaten bir önceki yansıda söylemiştim. Bu yansıda da kişisel düşüncelerimi paylaşacağım. Bunlar benim kişisel düşüncelerim. Bu nedenle bu düşüncelere göre yatırım yapmamanızı, almanızı, satmanızı ya da tutmanızı bu fikirlerle oluşturmanızı desteklemiyorum. Ben S P K ya da S P L lisansına sahip bir kişi değilim. Bu nedenle yatırım tavsiyesi veremem. Verdiğim tavsiyeleri sadece kendi düşüncelerim olduğunu ve araştırmalarım olduğunu belirtmek durumundayım.
Bu bilgiler doğrultusunda araştırmalar sonucunda akrilik alanının gelecek teknolojiye doğrudan hitap etmediğini daha net görebiliyorum. Ancak gündemden de asla düşmeyecek bir alan. Fakat Avrupa ve A B D'de çok sayıda yeni düzenleme geliyor tekstil için. Bu da aslında tekstilin bazı olumsuz yanlarının olabileceği yönünde bir gösterge. Fakat ülkemiz Avrupa Birliği ülkesi olmaması, Avrupa Birliği uyum süreci kapsamında da değişikliklerden bir nebze geç etkilenecek olması nedeniyle sektörün olası olumsuzluklarından bir nebze geç etkileneceğini düşünüyorum. Bu nedenle akrilik üreticilerinin de regülasyonlarla nasıl başa çıkacağı çok önemli duruyor. Ee, Aksa'nın buradaki portföyünü hangi yönde oluşturacağına aslında karar vermesi gerekiyor. Çünkü bu regülasyonlarla başa çıkabilmek için ekstra bir iş kolu oluşturmak durumunda ve karlılığını korumak zorunda. Burada da aslında bir önceki yansıda söylediğim karbon elyaf biraz daha öne çıkıyor. Sunumda da belirttiğim gibi akrilik alanı Çin ülke ekonomisinin bir demirbaşı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Çin için yaptırım ve kısıtlamaya gitmek istiyor. Bu konuda da Asya ekonomisine yatkın en iyi oyuncu Aksa duruyor. Çünkü yani döviz karşısında düşük olan bir Türk lirası mevcut. Bu da iş gücünü aslında Türkiye'de ucuz bir hale getiriyor. Bu da yani Çin'e benzer bir e, ticaret anlayışı ile beraber ilerleyebileceğini değerlendiriyor. Ayrıca yine ulaşım alanında da ulaşım ağına yakın olması konusunda da Türkiye'nin Avrupa Birliği ile beraber Çin'den gelebilecek boşluğu doldurma yönünde bir avantajı da yine bulunuyor. Umarım Aksa bu fırsatı çok iyi değerlendirir. Benim sizle paylaşacağım sunum bu kadar. Ee, eğer bu sunumu beğendiyseniz, bunun gibi sunumları görmeye devam etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz ve bu video altına olmasını istediğiniz konuları yorum olarak bildirebilirsiniz. Twitter'dan beni tanıyanlar biliyor. Sizin yorumlarınıza çok fazla dikkat ediyorum. Bu yorumlara göre sıradaki yayınlarımı yapma yönünde çabalarım oluyor. Buna sizin de bir gücünüz olduğunu, bu kanalı sizin de yönettiğinizi düşünerek yorumlar kısmını aktif olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.